Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerin karşısına bir önceki videomda bahsettiğim gibi bir kitap alışverişi videosuyla karşınıza geçmek istedim. Bu bahsedeceğim kitapları arkadaşlar ben en son video çektiğim vakitten itibaren almaya ve biriktirmeye başladım. Çok karışık bir alışveriş var burada. Yaklaşık üç ayın kitapları burada. Pandemi sürecinde aldığım ama gelmeyen kitaplarım da vardı. Onlar falan da geldi. Böyle bayağı bir birikti. Gardırops'tan aldım, Zebramo'dan aldım, Kitap Yurdu'ndan, B K M Kitap'tan. Dışarıdan araba geçiyor şu anda. D N R'den, Idefix'ten, yani oldukça karışık bir alışveriş oldu. Ee, ama hangi kitabı nereden aldığımı açıkçası çok da hatırlamıyorum. Hatırladıklarımı söyleyeceğim. Fiyat bilgisi o şekilde vereceğim ama hatırlamadığım kitaplar yoğunlukta, onu da şimdiden söyleyeyim. Bu kadar süre zarfında her birini aklımda tutmam ne yazık ki imkansızdı. Elime geldiği gibi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak arkadaşlar e, Frank'in İkili Yaşamını aldım. Bunu Gardırops'tan aldım. Bu kitabı ve bu kitabı Paolo Goch Goche'nin böyle söylenmediğini şu anda biliyorum ve telaffuzunu hatırlamıyorum. Simyacı kitabı özel basım yirmi beşinci yıl baskısı. Bu ikisini Gardırops'tan aldım. Aynı satıcıdan aldım. Arkadaşlar ben bu kitabı istiyordum ama bazı sitelerde tükenmiş gözüküyordu. Özel baskı olduğu için. Bunun normal ciltsiz hali bende mevcut. Böyle özel basım ve kutulu olunca tekrar almak istedim. Can Yayınlarından okumak istedim. Bu ikisini böyle aldım. Bunlar bugün geldiler. O nedenle ikisine e, kar, Gardırops'ta kargo yok ama güvence bedeli ödüyorsunuz. Kargo parası niyetine ikisine sanırım otuz lira vermiş olmam lazım. Emin de değilim. Bu ikisini aldım. Onun dışında Cennet'in Elitlerini aldım arkadaşlar. Cennet'in Çocukları nerede? Arkamda bir yerlerde ama şu anda göremiyorum. Cennet'in Çocukları bende ciltli basım var. Martı Yayınları sağ olsun ikinci kitabı ciltsiz basmış. Yani bize sunsaydı ciltli mi alırdınız, ciltsiz mi alırdınız? Ben ciltli tercih ederdim. İlk kitap ciltli olduğu için. Ama yine de <clears throat> uygun bir fiyata bulmuştum. Sanırım Kitap Yurdu'ndan aldım. O şekilde bu kitabı da aldım. Yani bir distopya olduğunu biliyorum. Tek bildiğim bu iki kitaplık bir seri diye biliyorum. Umarım iki kitaptır. E, aldım artık. Bunu da o şekilde ilk kitabıyla beraber okuyacağım. Tekrar okumaya geri döndüm. Yani okuyacağım kitaplardan biri. Bir diğer kitabım, bunu da Gardırops'tan aldım arkadaşlar. Doktor Wu on bir öykü on bir doktor şeklinde, on bir doktor on bir öykü şeklinde. İthaki Yayınları'nın yine özel bir baskısı. E, bunu bulamıyorduk. Çok eskiden çıkmıştı. Çok eski olmasa bile eskiden çıkmıştım. Ve ben o dönem almamıştım. Doktor Wu'nu seviyorum. Dizisine kaç defa baştan başladım. Yani son doktor hariç bence kadın doktor olmamalıydı. Bu cinsiyetçilik değil. Doktoru biz erkek kimliğiyle tanıdık ve kadın doktor girdiğinde diziye çok olmamıştı yani. Olmamıştı, onu söyleyeyim.
Eski doktorları daha çok seviyordum. Yeni sezonu sanırım çekilecek ama o son sezon olacak diyorlar. Ne zaman da yapılır bilmiyorum. Araya pandemi girdi ama keşke bozmasalardı, öyle söyleyeyim. on bir öykü on bir doktor dediği için bu kitabı da almak istedim. Böyle gardıropta buldum. Bu, o şekilde aldım. Bazı yerlerde gerçekten çok fahiş fiyatlara satılıyordu. Ben daha uygun aldım ama ne kadar aldım inanın hatırlamıyorum. Bir diğer kitabım. Bunun ilk kitabı ya da ikinci kitabı da var. Bunu da kitap yurdundan aldım. Cennetin Elitleriyle birlikte bunları Haziran'da aldım. Daha Haziran'da aldığım kitaplar duruyor. Çok net hatırlıyorum çünkü doğum günümdü. E, e, bu Ejderhanın, Ejderhanın Kızı kitabı. E, bunun Ejderhanın Kanı bu ikinci kitap diye hatırlıyorum ama emin değilim. Martı Yayınları ilk başta bunları ciltsiz basmıştı arkadaşlar. Daha sonra kitaplar tutulunca e, Martı Yayınları bunu böyle siyah kapaklı güzel bir şekilde ciltli basmaya karar verdi. Ben de kitaplar ciltli basılıyor ve bir dünya yorum okudum. Herkes de seriyi beğenmiş. Ben de dedim ki önce tükenmeden ciltsizlerini alayım. Çünkü çok uyguna düşüyordu. Hani tanesi on beş ile yirmi lira arasında bir fiyata düşürdü ki ciltlilerin yüzde elli indirimli fiyatları onun daha üstünde. Böyle sitelerde araştırdım falan. E, Ejderhanın Kanını bir yerden aldım. Sanırım B K M'den aldım. O da biraz sonra çıkacak. Ona verdiğimde bu kitabı da vermiştim. Bu kitap basım e, olmadığı için, elde kitap bittiği için bana parasını iade ettiler. Ben de mecburen Ejderhanın Kızı nerede var diye bakarken e, Haziran ayında, doğum günü ayımda kitap yurdunda olduğunu gördüm ve kitap yurdunda yüzde kırk beş indirimdeydi. Ve bana özel kargo bedava kampanyası vardı. Ben de Ejderhanın Kızı, yani bu kitapla Cennetin Elitlerini aldım ve ikisi bana şekilde gelecekti ve geldi de bir hafta veya on günde geldi, pandemi süreci kapsamında biraz geç geldi. Kargo yoğunluğu vardı herhalde. Neyse, bir kargoyu açtım. Ejderhanın Kızı ciltsiz. Sipariş etmeme rağmen ciltli gelmiş. Sanırım bir karmaşa oldu. Ben e, şeye de baktım. Faturaya da baktım. Ciltsiz almışım ben ve bana ciltli kitabı göndermişler. Çok mutlu oldum. Sesimi çıkartmadım. Aradan kaç ay geçti. Artık sesimi çıkarsana bir şey olmaz. Ama e, bu bana bu şekilde elime ulaşmış oldu. Ciltsiz fiyatına ciltli kitap almış oldum. Karmaşadan yararlandım. Hep mi biz zarara çıkacağız diye düşündüm. E, yine ikinci el aldığım bir kitap. Semerkant'ı aldım arkadaşlar. E, bende yazarın başka bir kitabı vardı. Sanırım Bozkır mıydı? Böyle sanki bakınca görebileceğim ya. Hep bakıyorum ama iyi. Semerkant'ı aldım. Ee, yani gerçekten temiz kullanılmış ama eski bir kitap oldu. O sarardı belli ama çok temiz kullanılmış. Buna güzel bir fiyata almıştım. O sebeple aldım. Bunu aldıktan sonra hep ikinci el kitaplarım geliyor. Alttakilerin hepsi sıfır, merak etmeyin.
Bu kitap ikinci olarak aldım. Bunu Zebramo'dan aldım arkadaşlar. Neil Gaiman'ın Mezarlık kitabı ciltli ha şey çizgi roman hali. Bu cilt bir arkadaşlar. Cilt iki daha çıkmadı. Çıkartmayacaklarmış diye bir şey okudum. Umarım çıkartırlar ama. Çok keyifle okudum. Ben Mezarlık kitabını çok zaten keyifle okurdum. Ee, bu kitabı da çok çizgi romanı da çok keyifli iki üç kez okudum hatta bu pandemi sürecinde. Yani ben Neil Gaiman'ın oluşturduğu bu dünyayı seviyorum. Yazım kalem dilini falan da seviyorum. Amerikan Tanrılarını başladım ama ilerletemedim. Dizisini izlemek gibi bir gaflette bulundum. Hiç de bir şey anlamadığım için kitabını okuyacağım ama onun için izin dönemini bekliyorum. Çok kalın bir kitap olması açısından. Ama Neil Gaiman'ın dilini seviyorsanız bu çizgi romana bakabilirsiniz ama ikinci kitap dediğim gibi olmayabilirmiş. Öyle duydum. Bir diğer aldığım kitap, bunu B K M'den aldım. Çatal Dili Konuşan Son İnsan kitabını aldım. Ben bu kitabı sipariş ettiğimde e, şeyden, bilgisayardan Harry Potter izliyorduk. Sonra bana mesaj geldi ve e, B K M kitapta kampanyalar var diye. Ben de e, dedim ki bir bakayım ne olacak. Baktım bu kitap da kampanyadaydı ve sipariş etmek istedim. Yani çok konusunu falan bilmiyorum. Tamamen Harry Potter izlerken gelen mesajdan dolayı baktığım için, çatal dili olduğu için yani başka bir bilgim yok kitap hakkında. Ben öyle sebeplerle kitaplar alabiliyorum. Aynı alışverişimde Grindelwald'un Suçları kitabını da aldım. Fantastik Canavarlar Nerelerdir ve Nerelerde Bulunur'un ikinci filminin senaryo yapılmış hali diyemedim. Bunun ilki de bende var. Tamamen koleksiyonumda olsun diye. Yoksa gerçekten e, ilk kitapta da oldu. Bunu okuyorsunuz ya, pek bir şey anlamıyorsunuz. Bildiğiniz senaryo. Tiyatro metni okur gibi okuyorsunuz yani. Bir diğer aldığım kitap bu üçlü. Bunu göstereyim. Bunları Gardırop'tan aldım arkadaşlar. Serinin ismini bilmiyorum ama şey e, sanırım Kırm- Kırmızı Piramit serisiydi. Aynı yazar Perry Jackson ve Olimposluların yazarı. E, böyle başka bir serisi varmış. Bunu ben Gardırop'ta görünce satın aldım. Yılanın Gölgesi, Kırmızı Piramit ve Ateş Tahtı'nı satın almış oldum. Üçüne ben e, kargo parasıyla otuz iki lira vermiş oldum. Bunlar bu şekilde elime ulaştı ki hasarsız orijinal kitaplar. Tanesi zaten o fiyata satılıyor. O nedenle aldığıma mutluyum. Kalın kitaplar, yani çocuk kitabı olarak bence <laughs> değerlendirilmemesi gereken kitaplar. Bunlara da e, şu anda ilerleyen dönemlerde, yani önümüzdeki iki haftanın okuma listesi belli. Ondan sonraki dönemlerde bir okuma maratonu yapmak istiyorum. Perry Jackson okuma maratonu. Ondan sonra bunları okumayı planlıyorum. Yine aynı yazarın başka bir kitabını başka bir siteciden buldum. Perry Jackson ve Yunan Tanrıları kitabı. Bu böyle tek kitaplı Yunan Tanrıları anım, anlatılan bir kitap. Böyle komik dili falan var diye konuşuluyordu. Güzel de bir fiyata aldım bunu. yedi liraya aldım. Bana on bire on ikiye mi ne gelmişti. O nedenle almak istedim. Bir şey kaybetmem, sonra alırım, ararım, bulamam falan diye düşündüm. E, zaten hepsini aynı gün sipariş etmiştim. Bunları aldıktan sonra gelelim şimdi sıfır aldığım kitaplara. Kutuya karışık bir şekilde koydum. Burası böyle bir kutu yığınıydı. Ben hepsini üst üste dizdiğim için böyle karışık gidiyorum arkadaşlar. Yoksa bir oradan bir oradan gitmek istemezdim. Ama dediğim gibi çok uzun süredir birikiyor bu kitaplar ve bekliyor videosu çekilsin diye. E, yabancı yayınlarından çıkan Kıyametin Kıyısında kitabını aldım. Neyi anlatıyor dersiniz? Şu anda bir fikrim yok ama kapak az çok anlatıyor neyi anlattığını. Bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Yabancı yayınlarının son çıkardığı kitapları ben sevmiştim. Bu kitabı da severim gibime geldi. Bir diğer aldığım kitap e, Bishop, Rapture Şehri kitabını aldım. Bu bir distopya diye biliyorum ve bu yazarın bu distopyası daha önce İthaki Yayınlarından ciddi bir şekilde çıkmış. Sanırım oyunu olan bir distopya ya da ben öyle hatırlıyorum, emin değilim ama ciltli versiyonu vardı. Sonra ben başka bir kitabı ararken Nadir Kitap'ta bu kitabın ciltli halinin altı yüz liraya satıldığını görmüştüm. Kitap öyle aklımda kalmış benim. E, sonra dolaşırken B K M'de bu kitabın böyle dokuz doksan ya da on iki doksan, maksimum on dört doksana düştüğünü gördüm. Dedim ki alayım, yüzde elliden fazla bir indirim var. Daha sonra okumak isterim, almak isterim ve kitabı bulamam diye düşündüm. O sebeple satın aldım. Çok büyük bir şey bilmiyorum. Ama bu kadar uygun fiyata bulunca ve hani tükendikten sonra gerçekten çok fahiş fiyata satılıyor Tekin'in kitapları ve ben distopya ve bilim kurgu sevdiğim için kaçırmak da istemiyorum böyle kampanyaları. Yine B K M kitaptan aldım. Bir diğer kitap Hobbit aldım. Hobbit'in bende eski ambalajlı hali var. Bu beyaz kapaklı hali. Ama bu siyah kapaklı halini de çok beğendiğim için almak istedim. Normalde çok fazla kitabı böyle hem başka kapak hem yeni kapaklı haliyle almam. Hobbit istisnadır. Yani Hobbit, Yüzüklerin Efendisi dünyası istisnadır. Bu da işte onlardan biri. Hobbit'in bende kaç versiyonu var bilmiyorum. E, Hobbit'i ama toplam iki kez okumuşum <laughs> hayatım boyunca. Yani böyle şu anda başka şeylerle uğraşıyorum. Onları bitirdikten sonra e, kafamın daha dingin olduğu dönemde tüm bu Tolkien serisini okuyabildiğim yere kadar okumak istiyorum. Elimde çünkü çok fazla Tolkien kitabı var. Yeni çıkardığı İthaki sağ olsun onları da alıyorum. E, Hobbit'ten başlayarak önce Hobbit sonra Yüzüklerin Efendisi diye gide gide okumayı düşünüyorum. Önce Hobbit okuması gerekiyor diye okumuştum çünkü bir yerde. Öyle okuyacağım. Daha sonra İsyan'ı aldım arkadaşlar. Ben İsyan'ı aldıktan sonra bunun ikinci kitabı da çıktı. Tuzak'tı sanırım kitabını adı. Çok üzüldüm. Ben bunu ama on dört doksana aldım. Eğer ikinci kitabını da böyle on dört doksana falan bulursam satın almayı düşünüyorum. Ama daha okumadım. Yani ikinci kitabı alınca ya da bu kitabı okur öyle mi ikinci kitabı alırım? Emin değilim ama şu andaki okuma listemde yer almıyor. Kitapları devirmeden şöyle kenara koyayım. Biraz fazla daha oldu burası ve tehlikeli duruyor. Bir diğer aldığım kitap Suyun Gazabı. E, bu dördüncü kitapmış. Bu beşinci kitap çıktı.
Karanlık Taç. Kristal Taç. Emin değilim ama Taç yani onu hatırlıyorum. O kitap çıkınca bu kitap on dokuz doksana düştü ya da on dört doksana düştü. Ama on dokuz doksan olması muhtemel. O şekilde satın aldım. Ee, diğer kitapta böyle indirimde bulursam satın alıp seriye başlamayı düşünüyorum. Ya da önce seriye başlar sonra mı indirimi beklerim emin de değilim. Ama o kitabı da almayı düşünüyorum. Sevmeyen yok bu suyun şeyi. Bu suyun gazabı ya bu seri Hava Uyanıyor serisini sevmeyen kimse yok. Yorumuna güvendiğim insanlar içerisinde o sebeple düşünüyorum. Sonra Ursula Le Guin'in Mülksüzler kitabını aldım. Bunu da ikinci el olarak aldım. Hatta bu kitapla e, Mezarlık kitabını aynı satıcıda aldım. Beraber göndermişti diye hatırlıyorum geçmiş gün. Daha sonra Gardırop'tan iki tane kitap almışım. Bunlar böyle yan yana gelmişler. Kurtuluş kitabını aldım ve Eksen kitabını aldım. Eksen'in ilk kitabı bende var. Girdap olabilir ismi. Ee, üçüncü kitap da çıktı ya da üçüncü kitabın ismi mi Girdap'tı. Yani ilk kitap bende var. İkinci kitabı da almış oldum. Üçüncü kitabı indirim kolluyorum. O şekilde satın aldım. Aynı satıcıdan Kurtuluş alırken o kitabı da eklettirdim. Kurtuluş'ta arkadaşlar Uyanış, Kaçış. Bu da üçüncü kitaptı. Ben de hatta e, görebiliyor musunuz? Nerede? Şu kenarda duruyor. Şu kenarlarda. İlk kitabı var. İlk kitabı okudum. İkinci kitabı okumadım. Üçüncü kitabı almışken ikinci kitapla beraber seriyi e, iki tane okuma maratonu başlattım. Ya da başlatacağım. Peş peşe başlatacağım. Onlardan sonra okumayı planlıyorum. Bir diğer aldığım kitap Cinder. Cinder'la Levana'yı aldım. Levana kutunun birazcık da altlarını çıkacak. Levana'yı alırken elimde başka eksik kaldı mı diye bakarken Cinder'ı gördüm. Cinder bende vardı ama ben Cinder'ı kaybettim. Benim e, bu pandemi döneminde iş yerim, e, çalıştığım bölüm değişti. Sonra başka şeyler falan oldu derken e, ben oradan oraya gittim. Sonra evde başka şeyler oldu. Cinder yanımdaydı, kaybetmişim. Bulamadım. Ben de dedim ki madem tüm kitapları aldım, ilk kitap olmadan seriye başlamıyorum. İlk kitabı da böyle dokuz doksana bulmuşken B K M'den ya da e, D N R'dan emin değilim. Bir yerden satın aldım. Böyle kitabım geldi. Bunu da e, Eylül ayında başlayacağım bu seriye. Bir diğer aldığım kitap arkadaşlar Neil Gaiman'dan Ot ve Ayaz Devlerini aldım. Ben bu kitabı kalın bir kitap zannediyordum. Dünya Fantezi En İyi Novella Ödülü adayıymış bu bu arada. Hangi kitabın novellası bilmiyorum. Sadece Neil Gaiman ve yeni çıkan kitap olduğu için ekledim. Birazcık araştırdıktan sonra tek başına okuyabilirsem öyle okuyacağım. Yani başka bir kitabın novellası diyor ya arkasındaki ödül adayı olduğu için. Neyin novellası olduğunu da bakmam gerekiyor. Ona bakayım. Ondan sonra bakacağım. Çok ince bir kitap çünkü. Gerçekten ben bunu hani direkt Neil Gaiman yeni kitap diye ekledim. yüzde elli İthaki Yayınları'nın bir indirimi vardı bir yerde. Oradan almıştım. Sonra e, şunu şöyle göstereyim. Bekleyin. Ay çok kalın.
Sonra Amazon'dan ilk kez bir alışveriş yaptım. Onun videosunu böyle vlog şeklinde çektim ama vlogum diğer kısımları <laughs> olmadığı için tek başıma o vlogu koymak istemedim. Stephen King'den Mahşer'i aldım. Ben bunu daha önce sipariş etmiştim. Ee, Idefix ya da D N R emin değilim. Sizin, size videosunda paylaştım. Başka Stephen King kitapları da almıştım çünkü. Yayın evi bana bu kitabı iptal ettirdi. Yani onunla iptal etti. Kitabım iptal olmuştu. Bahane olarak da kitabın artık basımının olmadığını söylediler. Ben de aynı zamanlarda internette araştırdığımda Amazon'da bu kitabın yüzde elli altı indirimli olduğunu gördüm. Bu kitabı ve Nihan Kaya'nın Bütün Çocuklar İyidir kitabının ikisine elli lira elli kuruş ya elli lira altmış kuruş verdim. Böyle ikisini almış oldum. Tamamen inada bindim mahşer. Başka bir şey değil yani. Ee, ben çok fazla Stephen King okuyamıyorum. Çok fazla gerilim edebiyatı, korku edebiyatı okuyamıyorum. Ama bu kitap bende olsun istedim. Ben de onun ciltsiz hali var. Ciltli halini de almak istiyorum. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Bir diğer aldığım kitap arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Krallığı Öldürmeyi aldım. Bunu hatırlıyorum. Bunu Kidage'den almıştım. yüzde elli indirimli ilk çıktığı zaman almıştım. Hala okumadım. Deniz Kızı hikayesi. Hmm. Yeniden yazılmış hikayesi. O türün adını hala hatırlamıyorum. Evet okudum biliyorum ama şu an hatırlamıyorum. Yani bilindik Deniz Kızı hikayesi vardı ya. Onun yeniden uyarlanmış hali. Güzel diyorlar ama okuyanlar. Lavarna da çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra e, sarı duvar kağıdını aldım. Bunu B K M'den almıştım. Çok net hatırlıyorum. Kargo pa-, e, parası vermek istemediğim için kargo tamamlama kitabı olarak almıştım. Sonra B K M'den aldığım bir diğer kitabı göstereyim. Aşk ve Ölüm şarkılarını aldım. Burada George R R Martin ve Neil Gaiman'ın hikayeleri olduğunu düşündüğüm için aldım. Bu şey tarzı. Hani bu birkaç yazar bir araya gelip kısa kısa hikayelerini bahsedip kitap yapıyorlar. O tarz bir kitap. Bunun sonra basımı olmuyor. Bir de Neil Gaiman ve George R R Martin'in kötü yazdığını düşünmediğim için böyle bunu da satın aldım. Bu beş liraydı. Sonra Yalnızlığın Kara Laneti'ni satın aldım arkadaşlar. Ee, sanırım bu Idefix olması lazım. Bunu oradan almıştım. yüzde elli ya da yüzde elli beş bir indirim vardı. O şekilde satın aldım. Bu da şey, e, Güzel ve Çirkin Hikayesi diye hatırlıyorum konusunu. Kaptan Mavi Ayı'nın on üç buçuk hayatını satın aldım. Bu da beş liraydı. Bu e, takip ettiğim çok fazla insan çok güzel yorumlar okumuş. Çok kalın bir kitap olmasına bakmayın. İçinde çizimler falan da var. Çok keyifli okursun diye insanların yorumlarını da okudum. E, böyle bana öneriler de yaptılar. Sağ olsunlar bu pandemi sürecinde e, Instagram'dan. Ben de dedim ki bir şans vereyim ve beş lira neye vermiyorum ki?
Daha sonra son iki kitabım kaldı. İlk kitap Ejderhanın Yükselişi. Ejderhanın Kızı mı demiştim? Ejderhanın Kanı mı demiştim. İşte o, o değil yani. E, bu kitap. E, bu ciltsiz aldığımda diğer kitap yoktu. Ben de mecburen bunu aldım. Bu da bu ara ilk kitap mıymış acaba? Yazmıyor ki. Ya bu kitap ilkse diğer kitap. Ya ikisini ben ciltli, ikisini de ben ciltsiz sipariş ettim. Bunu bu geldi, diğeri gelmedi. Diğerini kitap yurdundan e, sipariş ettiğimde ciltli gönderdiler yani. Özü bu aslında olayın. Bu arada ben bu kitapların şu anda o korkuda olduğunu gördüm. Basımı tükenmiş falan yazısı da yoktu. on dört doksana satılıyordu tanesi. Eğer siz de merak ediyorsanız e, ciltsiz almak isterseniz o korkudan bakabilirsiniz. O korkunun adı değişti. Kitap sepeti oldu. Oradan alabilirsiniz. Bir diğer aldığım kitap arkadaşlar Yara İzi Kralığı'nı aldım. Bu kitap ve e, Krallığı Öldürmek kitabı benim Kidaga üzerinden yaptığım son alışverişimdi. Kitap, Kidaga daha sonra e, Enpara'yla kampanyasını bitirdi. E, o sebeple ben kitap alamamıştım. Bu ikisini aldım. Bunlar yüzde kırk beş veya yüzde elli indirimdeydiler ikisi. Ben ikisini aldıktan sonra bir de e, Kidaga kampanyası vardı o dönem. Sonra e, on beş liram geri yatıyordu. Yani bana ikisi gayet uygun bir fiyata denk geldi. Öyle almıştım. Bu iki kitabı güzel bir kampanyaya aldım ama ikisini de henüz okumadım. Bu zaten bir serinin e, Grisha serisinin dördüncü kitabı. İlk üç kitabı okuduktan sonra okumam gerekiyor. Ben de ilk üç kitap ilk çıktığı zaman alınmış bir şekilde duruyor ki şu anda ciltlilere çıktı. E, karton kapakları oku oku da komik bir fiyata satılıyor. O şekildeydi. Benim aldığım kitaplar bunlardı. Umarım hoşunuza giden faydalı bir video olmuştur. Uzun bir video oldu, farkındayım. Kaç kitap aldığımı ben saymadım, sayamadım. Eğer siz sayarsanız bana yorum olarak bırakın şu kadar kitap aldın diye. Ee, ona göre belki bir çekiliş yapabiliriz. İlerleyen günlerde insanlar takip ediyor. Güzel bir çekilişle ödüllendiririm diye düşünebilirim. Emin de değilim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakacağım. İlgilenirseniz oralardan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.